Oğlum Albay Garbut'un mekanı bura mı? Kulübede mi yaşıyor bu adam?
Yeah.
Ben yanlış yere konumuna <laughs> konum at.
Sounds like dinner.
Aa, Albay Garbut buradaymış. Ne iş amına görev vermedi ki bana. Var mısın sen? Dur. Dur, görevi iptal ettim. Oğlum bir yere bu görev verdi ya. Burada görev yok. Ha buraya gitsem herhalde değil mi? Yukarı mı çıkacağım? Ne bakıyorsun amına Osman dur. Bizim karı bekçi burada.
Oh, I'm so tired.
Ne oluyor lan orada? Oğlum siz de benim sikiyorsunuz anlamadım ki. Albert Garbert bana görev vermiş. Ama görev yok. Osman komutan dur. Sana siktikleri kesin dur. Ya dur tövbe tövbe. Yoruyorsun yaptı ki bu. Kimi? Haritadaki beyaz yerler normal görev. yedi K param var gördüm bunu. Şimdi. Bence burası ya. Bura bura. Dur. Yanlış yere gittim canım. Tamam burası burası. Ama motoru modifiye yapamıyorum ya. Yapsam onu. Ha buradan bir çıkalım. Çıkıl çıkıl. Oğlum bin yüz kilometre. Çıkıl çıkıl çıkıl. Bu çık kapıyı. Çık. Amanım illa motoru vurmam mı lazım buraya? Benzin full artı depo büyük kanka hiçbir sikim olmaz.
Captain Kouri, come in. Hey, uh,
Ha görev yeni mi geldi?
Several patrols have already been sent out.
Ne oldu?
It's furious.
Ne olmuş?
Yeah, I'll bet.
Ay çık. Oyunu kaydetsem.
Radio me if you do. And Corporal, the Colonel wants to
Kaydettim oyunu.
I got a burn out.
talked about global conspiracy. Most of them laughed him out of the room. America?
Oğlum ben ne yapıyorum?
What we didn't know is that the Trilateral Commission had a hand in it.
Ve kız burada. Ula ula ula. Ne kadar da çıktı buraya.
N G O wants North America, Western Europe, and Japan to, quote, foster cooperation, unquote.
Bu takıldım ben PlayStation. Adama içini geçtim ha.
<laughs> Yeah, they fostered something. You know they picked the places that got hit first.
Demesi gerek yokmuş. Tıpık tıpık.
But someone betrayed America.
Guess I'll come back later and burn out these nests.
And don't think I'm giving the United Nations a walk here either. They've been giving terrorist nations a seat at the table for years.
Sikit ya. Dur.
Good.
Oyunu kaydet.
Dur lan dur kaptan. Çıkı çıkı.
God damn it.
Dur lan dur ya yapma gözünü seveyim dur da ya.
Camp for the survivors. Here the assholes who tried to ambush me.
Çık. Zahmet. Bir bir adama. Fuck fuck. Fuck the kaptan. Ananı sikeyim. Sen nesin alfa zombi mi lan? Çok kötü vurdu. Ay. Bu. Bu. Fuck that. Z. Kırmızı bomba. Bomba. Bomba sağ bir bomba da. Bir tanesi gelmiş yanıma. <laughs> Yanlış yere atmışım bombayı. Bu. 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 Bana bu bıcıra. Fuck ya lan buna. Koşma ananı sikeyim. Lan! Siktir! Mekiç! Amına bu. Zombiler geldi buraya. Fuck. Fuck. Mekiç. Mekiç da. Tabii Mekiç ha.
This'll do.
Ulan bir tane Mekiç çıkmaz mı lan? Amcık! Ya. Lan kaç kişisiniz? Bunun için mi geldim buraya? Bu kim? Aa bu onbaşı.
Hang on, I'm coming. How the hell are you doing, Lieutenant?
Bu önemli biri olabilir bu arada.
Saint John. Thank God I'd given up hope.
Aa bu yeni karı. Hatırladın mı kızı?
Oh, yeah? Well, a good friend of mine once told me, never give up hope, because you lose that, you may as well just pack it in.
Komutana karşı gelmiş tane bunu sürgün etmişti. O bu, bu işte. Ya da o değil bu.
Keep that in mind next time I'm ambushed by a dozen squatters.
Bu farklı biri, bu da o değil.
You okay? All right, listen. Camp's clear and your bike's still in one piece, so can you just get back alone, huh?
Yeah, I can handle it. Thank you, Saint John.
Sure, now get going.
O onu tanıyor ama.
Go.
Ee, hani para mara? Umudunu yitirme beş bin X P. Vay, bin sekiz yüz güven point verdi bana. Zayıfları korumak bizim görevimiz. Şimdi mekitleri toparla. Bir sürü mekitçim gitti. O da işi gözüm alıyor ya. Piç. Bana bir şey göstereyim misin? Bak bu değil. Gördün mü? Ya. Soba, e, zoba demişim. Sopa çivili yapabiliyorum artık. Yeni eklenti parçalarım sayesinde. X, Z. Ben motora binip direkt sistemciden uğraşmaya gerek yok. Turbo o yüzden aldım da. Zombilerle kapışacak olsaydım abi burada ne işim olur? Kaydetsem. Yapma ya. Kaydetme yok. Hiç olduysa motosikletimizi tamir edebiliriz.
All right, Taylor. What the hell are you doing out here?
Tyler kimdi Tyler? O ikinci kaptan mı birinci kaptan mı bu?
Okay, let's take a look around.
Tyler'ın izini köpek miyiz biz? Abi gene köpek modonlar.
Okay, let's see. What's going on here? <sighs> Still got this.
İkinci kaptan açıyor. O zaman bir görev doğru.
Colonel, sir, reporting in. It's, uh, well, <laughs> oh, Jesus, it wasn't easy. But I got her out.
Köpek gibi takip ediyor.
Lieutenant Norwood is out.
Ha, doktor öldüren adam burada.
Good work, Corporal. I'll send a patrol out now.
O zaman bu gerçekleri söyle, biz o kampa gidip adamın anasını sikeceğiz.
She said she could make it on her own, so, uh, I'll radio in later, make sure she made it.
Like.
Saint John out. I gotta find a way inside.
Ha, burası son nokta. Niye? Kaynak merkezi bölgesi haydutlar temizli.
It's also
Ooo. Sikiş. Sikiş. Bu. Ayım alamıyorum ki. Oğlum biri uçuyor amına koyayım. Kim o? Oğlum bir dakika. Ben burayı hatırladım bu arada. Oğlum burası bizim kamp değil mi eski kamp? Orası burası. Şu amın ben bir buraya. Bu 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 bu. İşte. Bu. Ciğerin kasa. Oğlum biri bana nerede sıkıyor? E benim amı kanks. E benim amı. Sen reporter mısın ya? Handak mısın amına koyayım? Allah'ını seversen. Uçan buydu demin ha. Demin uçan buydu amına koyayım. Ya atan bir aragavat değil mi? İn lan aşağı. İn lan aşağı. Amına kodumun kanlafı. Aa demin vuran buydu demek ki. E bizim adam öldü. Ha bunu açır help me. Geldim geldim. Girdim içerdim. İyi lan cene bu. Oğlum cene bu çocuk. Oğlum bu çocuk geri zekalı ya.
Taylor.
Deacon Saint John.
How we doing, Taylor?
Bu mu yaptı acaba yoksa diğeri mi? İnşallah diğeri yapmıştır ha.
That's fucked up, man.
O zaman kamp birbirine girer. Bizi de aksiyon çıkar.
I didn't mean to kill him, man.
Dostum.
He wasn't supposed to be there. I...
Fena sıçtım. Onu öldürmek istememiştim diyor.
Doc was a good guy, man. He fucking, he fucking helped me. He helped me.
Come on, get up.
No.
Aa buymuş.
I don't want to hang, man.
Amın oğlu. Amın oğlu. Sabrımı yapsam kanka sakin ol.
I don't want to hang. I don't want to hang. I can't.
Asılmak istemiyorum. Bence bu asılması lazım.
Taylor.
Elçi bu öldüğü
Taylor.
You kick and you
asılması lazım.
Wait.
kick and you shit yourself. All those fucks standing at attention. And they're laughing at you, man. They're laughing at you.
Ama baban amına koyayım.
I don't want to hang. I don't want to hang. Please. Don't let them hang me.
Ben de diğeri sanmıştım ha. Adamla özür dilemem lazım.
Please, man.
Okay, wait.
Eroinci o zaman. Eroinci bu. Yok. Bu şey şırıngasıymış. Bayıltma şırınga. Adam öldürdü. Öldürdü mü onu? Bayılttı mı öldürdü mü? Öldü mü bu yoksa bayıldı mı? Onu sikeyim ya, çok güzel.
Saint John.
In here. Overdose.
God damn it.
Ölmüş oğlum adam.
Bring the body outside.
Adam öldürmüş. Asılmak istemediği için bu adam öldürdü onu. Canı kıyak geçti ha. Oğlum ne oyun be? Şırıngalar falan havada uçuşuyor. Zombiler de seni millet havalanıyor falan. Hem Harry Potter var içinde de her şey var. Divakin yatmış hali. Oğlum öldürdü onu, öldürdü onu.
I don't care what a man's done. We never leave him for the freaks.
Yaktı onu. Ölmüş oğlum adam.
Let me tell you right now, Colonel's not gonna be happy about this.
Heh. Beni niye böyle yaksın lan? O, ha asılması gereken buydu. Ben o zaman doğru yere vereceğim. Acaba bu oyunun sonu ne olacak? Komutan bana çok sinirlenmiş olabilir. Saçlarım çok uzadı kanka ya. Beri beri gitmiyorum. üç ay mı oldu la? iki ay oldu. iki ayda üç ay. Saçımı bir yakıyorum ama gözlerimi kapatıyor komple. Şu köpeklere benziyor. Abi suratı kızarmış. Acaba niye? Kadir. Uuu. Aslan parçası. İkinci ay kutlu olsun kuçum. Nice nice senelere welcome. Ailemize tekrar hoş geldin. Nice nice aylara, nice nice aylara. Welcome.
Şimdi burası çok önemli.
Well,
When we found him, he was already dead. Overdose.
we recovered most of the drugs, not all.
As if the world hasn't seen enough corruption and decay. As if the world isn't already filled to overflowing with mindless, soulless creatures. Take these to the infirmary. And this time, assign someone who isn't a goddamn junkie.
Yes, sir.
Şişin tekini atamam. yedi bin X P çok az. Görev için çok az. Uçan adamlar vardı. bin beş yüz görevi level iki. İyi bir asker. Bu bana büyük ihtimal bana mekanı devredecek. Nasıl hayatta kaldı? Öldürdük işte oğlum, şırıngaya verdik. Vuuu. Güzel. O neydi lan? Gördün mü onu?